Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, akrepleri ve yayları aynı anda çekeyim diyorum. Gün gün tarot açılımı e, böyle videolar yüklemede sıkıntı oluyor. Dörder beşer dakikalık da yapmayayım. E, bu yüzden e, akrep burçlarını ve yay burçlarını aynı anda gün gün tarot açılımlarını yapalım. Bu nasıl olacak? Önce yay burçlarını bakın. Önce yay burçlarına bakıyoruz. Çünkü e, hep baştan başlıyorduk. Bu sefer sondan başlayacağız. E, işte balık, balıktan başladık. Kova, oğlak olarak gittik. Şimdi yay ve yay ve e, akrebi çekeceğiz. Ondan sonra da başı. Evet, şöyle bir bakalım. E, yay burçları. Gün gün tarot açılımında sizi neler bekliyor? Pazartesi günü şöyle bir yaylar, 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 yaylar. Sizden sonra da e, akreplere bakalım. Şu an yaylar ama yay burçlarını pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diyelim. E, evet. Şöyle bir Rumi'ye de bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet. Anacığım, bu sandalyeyi de değiştirme <laughs> zamanı geldi. <coughs> Yay burcu. Hanım olun, bey olun. Bakın. E, pazartesi günü içerisinde böyle barışçıl bir ortam sizleri bekliyor olacak. Hakikaten barışçıl bir zaman dilimi, barışçıl bir ortam sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap diyor. Yani burada yay burcu hanımı ya da beysiniz, kendi benliğinizden Allah'ın benliğine yolculuk yapacak olarak çıktınız pazartesi günü içerisinde. Mesela kalbiniz boş ise, kalbi boş olanlar kesinlikle ve kesinlikle kısmetsizim demek yok diyor. Kısmetsizlik yok. Allah-u Teala sizlere kısmetinizi öyle bir açacak ki yeni tanışmalar, yeni arkadaşlıklar gündeminizde olacak. Evet, hayatımda biri var diyor iseniz ya da evli iseniz pazartesi günü işte böyle e, mutluluk, huzur, sürprizlerle dolu geçebilir. Yani gerçekten pazartesi size mucizeleri getirme durumları da olacak mı? Olacak. Haftanın enerjisi ile aslında sizlere kötü bir kart, olumsuz bir kart çıkmadı diyebilirim. Sadece böyle ortaklıklara dikkatli olun diyor. Böyle ortağınızla, çalışma yaptığınız kişilerle, böyle sizin elinizdeki işleri farklı bir yöne yönlendirmek isteyen, komisyonlu ya da primli çalışıyor iseniz böyle kişiler de olabilir.
Salı günü içerisinde işte ortaklıklar, ticari konular gündeminizde olacak. Çarşamba günü içerisinde ise ilahi adalet ile alakalı konularınız var ise bunları masaya yatıracaksınız. Birine haksızlık yaptıysanız vicdan muhakemesi çekebilirsiniz ya da size haksızlık yapıldı ise gene vicdan muhakemesi, işte e, helalleşme veyahut parasal anlamda hakkınızı vermeyen birisi var ise hakkınızı alacak olarak çıktınız. Bakın burada ne diyor? Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Şurada sizler de görmektesiniz. Yani e, özellikle bir iş yapmışsınızdır, paranızı alamıyorsunuzdur. Onun ile alakalı çarşamba günü içerisinde hayırlı haberler e, sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Salı günü sizler birine bir proje ile alakalı bir ortaklık, bir projeye dahil etme, fikirlerinizi beyan etme, ortak bir iş yapma ile alakalı da salı günü içerisinde daha önceden yıkım yaşadığınız e, ya da daha önceden farklı seçeneklerden dolayı olumsuzluklar yaşadığınız bir iş ile alakalı o işe e, sıfırdan bir başlangıç da yapabilirsiniz. Ya da birisine size de iş teklif yapabilir, siz de iş teklif yapabilirsiniz. Yani böyle maddi yönden düze çıkacağınız, parasal anlamda hakikaten böyle hayırlı haberlerin sizlere doğru geleceği görülmekte. Özellikle böyle bir takım kayıplarınız oldu ise bu sefer daha sağlam bir şekilde ilerleyeceğiniz görülmekte. Maddi konulara birazcık daha dikkatli olacaksınız. Parasal anlamda birazcık daha dikkatli olmazsanız diyor, gene bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz. Ama sağlam ve emin adımlarla yürüyeceğiniz, sağlam kişilerle ortaklık yapacağınız, eğer ortak olacaksanız, yani bin kere düşünüp bir kere karar vereceğiniz burada aşikar bir şekilde ortada diyebilirim. Evet, Perşembe günü şansınız dönüyor. E, hayallerinize adım adım yaklaşıyor olarak çıktınız. Cuma günü içerisinde e, böyle nişan, söz, evlilik ile alakalı gene hayırlı haberler kapınızda olacak. <clears throat> Yarın deme diyor. Nice yarınlar geçti gitti. Cumartesi günü içerisinde yarın yarın diyerek ertelediğiniz konuları ele alacaksınız. Pazar günü böyle geçmiş ile alakalı konuları çok fazla deşelemeyeceğiniz görülmekte. Bakalım aklınızdaki kişi ile şöyle bir baktığımda iletişim olacak mı? Olacak diyor. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişiyle kesinlikle iletişim olacak sevgili yaylar. Hatta bu kişiden size bir hediye gelebilir. on gün, on, onlu bir vade içerisinde aklınızdaki kişiyle onlu bir vade içerisinde bir görüşmeniz olabilir. Bakın onlu bir zaman diliminde aklınızdaki kişiyle bir görüşme olacak mı? Olacak. Ee, bazılarınız da üçlü bir vade içerisinde görüşebilirsiniz. Büyük bir mutluluk sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Evet sevgili yaylar, hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Abone olmayı ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Bay bay diyelim. Şöyle Şimdi akreplere bakalım. Akrep burçlarını pazartesiden pazara kadar neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. İş hayatınız ile alakalı olabilir, kariyeriniz ile ilgili olabilir. Niyetiniz ve dileğiniz her ne ise şöyle bir ben kartları toparladığımda seçebiliriz. Bakalım pazartesiden pazara kadar akrep burcu hanımlarını ve beylerini neler beklemekte? Evet, bazılarınıza bakın gene toprak grubundan iş ile alakalı teklif gelme gibi durumlar olabilir. Pişmanlıklara karşı dikkatli olun diyor. Entrikalar, arkanızdan çevrilen dolaplar birazcık gün yüzüne çıkma gibi durumlar da olabilir. Çok fazla e, uzatmayacaksınız. Bazı konuları çok fazla uzatmayacak olarak çıktınız. Evet sevgili akrepler, kahve fallarınız da gelecektir. Şimdi yetişmediği için bunu böyle yaptım. E, Aslan ve Yengeç burcunu da bir arada çekeceğim. Onu da öyle yapayım. Belki yükseleniniz ay burcunuz o şekilde olabilir. Mesela yükselen burcunuz her ne ise onu da dinleyebilirsiniz. Evet, burada pazartesi günü içerisinde Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan size belki de böyle bir e, parasal anlamda, mesleki anlamda, kariyer anlamında hedeflerinize varmanız konusunda destekleyici bir adım gelebilir. Fevkaladenin fevkinde sizlere adım gelecek mi? Gelecek. Sizler böyle bakın bu yolda ruhlar korku ile denenir diyor. Yani kararsız kaldığınız, endişe ettiğiniz, sıkıntı yarattığınız, buhran içerisinde olduğunuz, adım atıp atmama konusunda, bir işe başlayıp başlamama konusunda endişeleriniz var ise pazartesi günü içerisinde bu endişelerinizin son bulması, gelecek teklifleri değerlendirmeniz ya da fikir alışverişinde olacağınız kişiler olabilir. Size sonuna kadar destek olacak, yardımlarda bulunacak birileri de burada görülmekte. Salı günü içerisinde ikizler, kova ya da terazi burcu bir hanımından belki bir destek alacak bazılarınız. Ondan sonra keskin zekanız ile, çünkü hava grupları gerçekten böyle keskin zeka diyebilirim. Hava grubu enerjisinde e, salı günü içerisinde olabilir bazılarınız. Olaylara netlik kazandıracaksınız. Bazı konularda geri adım atmama gibi durumlarınız salı günü içerisinde olabilir. Özellikle ikili ilişkilerde, üçlü ilişkilerde e, partneriniz tarafından bir hıyanete uğrama gibi konularınız oldu ise kılıcı elinize almış bekliyor gibisiniz. Bakın sevgili akrepler, Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur diyor. Yani böyle size hıyanet eden, size ihanet eden birilerine karşı kılıcınızı çektiğinizi burada görmekteyim. Çarşamba günü içerisinde geçici zafer kazanma gibi konulara karşı siz ya da karşı taraf dikkatli olun diyor. Hemen e, karşı tarafta sevinmesin, siz de sevinmeyin. İmparatoriçe kartı geldi ama akabinde.
İster iş olsun, ister para olsun, ister, ister kariyer ya da eğitim hayatınız ile alakalı imparatoriçe konumunda olacaksınız. Bay olun, bayan olun, imparatoriçe konumunda olacaksınız. Perşembe günü bir takım etkinliklere davet edilebilirsiniz. Bir takım etkinliklere katılma gibi durumunuz olabilir. Tabii ki sağlığınız, sıhhatiniz yerinde ise herkese şifa, böyle sağlıklı bir hafta diliyorum. Rahatsız olanlara da şifalar diliyorum diyelim. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol diyor. Sen kendi talihin olacaksın diyor burada kader çarkı. Cuma günü entrikalardan uzak duracaksınız. Dedikodulardan uzak duracaksınız. İş yerinizde kuyunuzu kazanlar, sizi oradan göndermek isteyenler olabilir. Yaptığınız işlerde ayağınızı kaydırmak isteyenler olabilir. Sizi farklı tanıtmaya çalışan birileri olabilir. Ama sizler işinizi aksatmayacaksınız. Mesleki hayatınıza en doğru bir şekilde devam edeceksiniz. Burada Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Öyle büyük bir mutluluk yaşayacaksınız ki buna sizler bile inanamayabilirsiniz. Cumartesi günü yine büyük mutluluklar, aşıklar kartı ve kutlama kartı, düğün, nişan, söz gibi organizasyonlara katılabileceğiniz gibi bazı akrep burçları sizler de böyle hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Akrep burcu beyi olun, bayanı olun, hayatınızın aşkını bulabilir olarak çıktınız. Ya da bir küslük, bir kırgınlık varsa barış olacak. Mesela ben partnerimle küsüm. Yani ex ile barışma gibi durumunuz olabilir. Hayatınıza eksler gelebilir. Ya da herhangi bir dostunuzla küslük, kırgınlık var ise bir barış olabilir. Gene akabinde pazar günü içerisinde böyle gözüm, gözler üzerinde diyebilirim. Bakın gözüm üstünde diyen, işte yani kısacası gözler üzerinizde olarak görülmekte. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir diyor. Bu hafta o kadar yani gerçekten güzel geçecek. E, tartışmalara gene de dikkatli olun diyor. E, yani her yerde olduğu gibi biraz entrika olabilir. Herkeste olduğu gibi laf söz olabilir ama bunları da fazla uzatmayacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişi ile küslük varsa bir barış olacak mı? Ya da vade verecek mi dediğimde üçlü bir vade içerisinde üç gün, üç hafta, üçlü bir zaman diliminde aklen ve kalben her kimi düşünüyor isen bununla bir barış bazılarınızın gündeminde olabilir. Gene burada da üçlü bir vade. Yani barışçıl bir hafta sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.